Onlar ne lan? Kendi başlarına eğleniyor. Lan bunlar Alphabet Lore karakterleri değil mi? Merhaba arkadaşlar. Alphabet Lore modu indirdim Minecraft'ta. Şimdi ilk önce karakterleri alalım arkadaşlar. Bu ne lan, sıkıştım. Evet arkadaşlar. İndim aşağı. Görüyor musunuz? Çıktı. B bu da. C. D harfi bu olmuş, bu D. Bu A. V. Bu B O. Bu da E. Tamam, bunu alayım arkadaşlar. Şimdi F harfi. G harfi nerede? G harfi. H harfi burada. Bu S'ymiş lan. Bu D'di. Bu U arkadaşlar. H nerede o zaman lan? H'yi buldum arkadaşlar. İ harfi. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk önce harfini çağırıyorum. Görüyor musunuz? B harfi. B'ye bakın arkadaşlar, bu ne? C harfi arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Sıradan biri. Burada D harfi arkadaşlar. De ne alıyor lan? E harfi arkadaşlar. F geliyor. Bak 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 bak. F'ye bak. Savaşmaya başladı arkadaşlar bunlar şimdi. F harfi herkesi yener. Neyse, sıradan G'yi çağıralım. G ne bakıyorsun öyle? Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Şimdi H harfini çağırdım. Aa bakın bu arkadaşlar. <laughs> Hayalet bu arkadaşlar. İşi gözükebiliyor. Lan ne oluyor? Şimdi harfi. Hala savaş B harfi kazandı arkadaşlar. A harfim kaçtı arkadaşlar. Bak C harfi orada. Bak burada A harfi var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz sıradan giriyoruz harflere. Evet. Neyi koyalım. Bu çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Harfleri de çağırabiliyoruz. Ben bunu etkinleştire bastığımda ve dünyayı alfa, ben bu modu indirdim arkadaşlar. Mod sürüm olaraktı. Ve dünyayı bir dünya oluşturuyorum. Oluşturmaya başladım. O da bu dünyaydı. Sonra Alphabet Lore'u etkinleştirdim. Sonra dünyanın adını koyup yaratıcı yaptım. Normal yaptım. Sonra da girdim. Hemen etkinleşmiş burada gözüküyor.
Evet arkadaşlar, böyle. Biz C'de kaldık arkadaşlar. C harfi burada. B, K, L, M. N harfi de arkadaşlar böyleydi. O harfi bu. P harfi Q. R harfi buydu. Ben tamam. Evet, şimdi J harfini çağıralım. Görüyorsunuz mu J? Dur. Girdi. Oo! Arkadaşlar bu şey arı. Soksana beni. Bak soktu beni bu. Bak L harfi de öyle süper kahraman. L harfi de süper kahraman arkadaşlar. Ne gelsene. Bu da süper kahraman arkadaşlar. Ama sonra V yeniyor bu süper kahraman olarak. Bu da O harfi arkadaşlar. Ben iki tane O. <laughs> Bu G ile çok öpüşüyor. Neyse. Aa bak bu da Q harfi arkadaşlar. Ne biraz salyangoz ne hızlı çıkıyor. Bu da R harfi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğerlerini çağıralım. Bu U, bu D, bu S. S harfi de griydi arkadaşlar, orada duruyor. U harfi, U harfi de bu. Şimdi V harfi, W, W, bu G, bu W. Lan <laughs> V gitti. W. Bunlardan Z, X. Tamam. W, X. Y, V, Z. Evet, spamlı S. Bak S, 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 S'ye bak. Bu da T. Sen niye yerin altında geziyorsun? Ha bak geliyor. Bir de daha T çıktı. Lan ne yeniyor? Yine bir tane çıktı oradan. <laughs> Bu da bu harfi. Ne yapıyor lan? Bu da bu harfi. Karakterlerin seslerinden de koymuş yapımcı. W. W.
Evet, bu da böyle. Y harfi. Vay! Bu da D. Ne bileyim lan öyle koşuyorsunuz. Evet arkadaşlar, alfabet karakterleri indirdim. Ben FNF indirmeye çalışıyorum. Hala olmuyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Hiç. Yani arkadaşlar yumurtalar gözükmüyor. Farklı farklı atlar geliyor alınca. Bir de arkadaşlar karakterler gözükmüyor. Ben üzülüyorum onun olmasına. Ama bu sefer deneyeceğim. Olursa arkadaşlar video çekeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.